Ben sadece yalnız bir gölgeyim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Saldır! Minyonlar doldu.
Yeni ay her zaman yükselecek. Bir bakalım nerede?
İlk kan. Düşman katledildi.
Savaşlık.
Düşman katledildi.
Ay.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tüm elfler bir olacak.
Düşman katledildi.
Uğruna savaştığımız özgürlüğe ve onura fazla oklarımın tadını çıkar.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Düşman katledildi.
Umudumu
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3.
Karanlıkta yalnızdık.
Umut bizim en derin değerimiz.
Kana susamış. Buraya kadar. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Dışlanmış olmadan önce ay bizi tercih etti.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ayın karardığını ve onu korkunç karanlığın izlediğini gördüm. Payımıza düşen sorumluluğu üstlenmeye hazırız.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Oklarımın tadını
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Gecenin düşmesini beklesek iyi olur.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Bağışla beni. Ay.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Karanlığa karşı savaşmak için karanlığı kucakla.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Bu topraklar için her şeyi yapacağız. Onur biz elflerin ta kendisidir.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ayın karardığını ve onun korkunç karanlığın
2'de 2. Zafer!